Şimdi yeni normalleşme süreci e, zaten beklenen bir şeydi. E, bir Mart olarak uzun zamandan beri bekliyorduk, konuşuyorduk. İşte bu e, salgının illere göre, orantılarına göre bir yeni düzenleme ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Onun ardından da İçişleri Bakanlığı'ndan gelen genelgeyle e, risk gruplarına göre yasakların eskisi gibi devam ettiği iller var. Bir de e, daha mavi olan, iyi durumda olan illerimizde tam e, olmasa da yine daha rahat bir serbestlik var. Biz de o grubun içerisindeyiz. Biz bir altındayız. Turuncu, turuncuyuz biz Aydın olarak. Tabii bunun çerçevesinde uzun zamandan beri e, açılmayan restoranlarımız, kafelerimiz, ondan sonra hizmet sektöründeki birçok yerimiz, bunlar açılma hakkı kazandılar. Tabii limitli de olsa e, saat akşam on dokuza kadar olan bir bu izin. Bunu bekliyorduk. Bu çünkü bu kesim, özellikle bu sektörlerimiz çok sıkıntılıydı uzun zamandan beri. Ee, Aydın'ın da bu risk grubu içerisinde, Türkiye içerisindeki risk grupları içerisinde iyi durumda olmasından dolayı biz bu hakkı kazandık. Ancak burada önemli olan bunu devam ettirmemiz. Yani iş yerlerimizi açtık. Ancak e, kurallara yine uymaya devam edelim. Elimizde sayıları arttırmayalım ki açık kalmaya devam edelim. Bu çok önemli. Özellikle bunu belirtmemiz lazım, altını çizmemiz lazım. Hayırlı olsun inşallah bundan sonrası daha da e, iyiye gider. Tam bir normalleşme yaşarız. Yani böyle on dokuza kadar değil de normal saatlerinde herkes iş yerlerini açabilir. Kapatma saatlerini ona göre yapılır. Onun için de yine dikkat etmeye devam edelim. E, hayırlı olsun diyorum ben inşallah. E, bol bereketli, hayırlı işler olsun bütün esnafımıza. Şu anda uygulamalar çok yeni. E, uygulamalarla ilgili çok büyük bir sıkıntı yok ama zaten bu e, ulusal medyada da çıktığı için herkes aşağı yukarı ne yapacağını biliyor. Ama dediğim gibi gelirse de ona göre biz yine gerekli yerlere iletiriz gelen sorunları. Ancak burada dikkat edilmesi gereken, dediğim gibi bu pozisyonu korumamız lazım. Yani tehlikeli, riskli illerin içerisine girmemek için bütün Aydın olarak hep beraber Kuşadası'ndaki esnafımızdan başlayarak e, dikkat etmeye devam edelim.